Başbakan Binali Yıldırım terörle mücadelenin başarısı için Suriye ve Irak'ın istikrara kavuşması gerektiğini bildirdi. Yıldırım, AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen genişletilmiş İl Başkanları toplantısında dış politika konusunda önemli açıklamalarda bulundu.
Getirmiştir. Rusya ile ve Suriye, İsrail'le normale döndürdük. Ama eminim ki Suriye ile de biz normal ilişkilere döneceğiz. Buna ihtiyacımız var. Terörle mücadelenin başarısı için de Suriye'nin, Irak'ın da istikrara kavuşması gerekiyor ve güçlü bir siyasi yönetime, orada yaşayan kardeşlerimizin tamamını temsil eden bir yönetime geçmesi gerekiyor. Asla.
Binali Yıldırım BBC'ye verdiği demeçte Türkiye'nin Suriye politikasındaki değişikliğin Esad'a bağlı olduğu görüşünü yineledi. Türkiye, Suriye'de iç savaşın başlamasından bu yana bu ülkeden gelen 2 milyonu aşkın sığınmacıyı topraklarında ağırlıyor.